Sana Türkiye'de para kazanmanın yollarını öğretiyorum. Hem de ücretsiz. Hadi başlayalım. Bölüm 4. Kendi işinizi kurun. Girişimcilik. Gerçek anlamda zenginliğin yolu çoğu zaman kendi işinizi kurmaktan geçer. Bir sorunu çözün. En başarılı işler insanların bir sorununa çözüm sunan işlerdir. Etrafınıza bakın. Ne eksiği var? Hangi hizmet yetersiz? Dijital girişimcilik. Düşük maliyetle başlayabileceğiniz en iyi alan. E-ticaret. Kendi ürününüzü satın veya dropshipping yapın. Bir yazılım şirketi, bir mobil uygulama. İhracat, export. Türkiye üretim cenneti. Yurt dışına ürün satmak, Türk lirası cinsinden değil, döviz cinsinden kazanmak demek. E-ihracatla bunu küçük bir bütçeyle bile yapabilirsiniz.